Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hiç bilmediğim bir şey var. Aksesuarını seç diyor da nereden seçiyoruz bilmiyorum. Ben bu hesapta ilk bu etkinliği oynuyorum. Bu kardeşimin hesabı. O yüzden aksesuar ne falan bilmiyorum. Güç ligine tıkladım. Başta bir şeyler yaptırdı bize, uzun uzun seçtirdi. Şimdi bu karakteri de ilk defa oynayacağım. Nasıl vuruyor? Görelim. Kart atıyormuş. Hadi bakalım iyi oynayacak mıyız? Şurada olduğunu gördüm. Kart attık. Bir daha atacağım. Of. Oğlum çok az canımız kaldı. Şimdi benim birazcık can toplamam lazım. O da beni yavaşlattı ve öldüm ya. Tamam, şimdi bu karakter güzel değilmiş. Şu karakter çok iyi bak, bu sağlam vuruyor. Şimdi abi sizin teke tekte yemeniz lazım. Aynen, sen onu sen onu. Sen onu yedin kanka. Bakayım sen onu yiyecek misin? Sen görevini yapamayacak gibisin biraz. Aynen bak, reis zıplıyor ona. Reis onu temizledi. Evet, biz de gidip en saçma sapan az vuran kartı seçmişiz. Şimdi bakayım. Şuralarda olabilir misiniz? Aha, oradasın. Bak orada karşımda. O da sağlam vuruyor. Vurduk vurduk. Abi çok az canım kaldı. Depara kalkmam lazım. Depara kalktık bu arada. Bak orayı kullandığına göre bu eleman orada. Tamam mı? Bak oradasın. Abi ne yapayım? Hanginize saldırayım şimdi ya? Bari şuna gidelim. Bak vurduk kaçtık. Vurduk kaçtık. Yanlış yere attık. Uçuyor lan bu. Oğlum bu nasıl uçuyor? Turu kazandık ama çok saçma bir şekilde kazandık yani. Şimdi ikinci tura başladık. Hadi bakalım. Bu videoyu yayınlamakla doğru bir karar yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü ben çok keyif almadım. Belki izleyen de çok keyif almaz. Belki bırakırım, belki yayınlarım. Şimdi ben şuradan bir... Aha, oradasın. Bak güzelce vurduk vurduk kaçtık. Şimdi sen bir tane daha deneme yapacaksın. Ondan sonra ben denememi yapacağım. Ah, çok az canı kaldı ama bizim de çok az canımız kaldı. Şurada bir pusmak lazım. Ay kaç oğlum, kaç oğlum.
Güzel. Bir tane temizledik. Bir tane de oradan temizledik. Güzel. Turu kazandık. Hadi bakayım. Şimdi. Siz yine büyük ihtimal oradan dans etmeye geleceksiniz benimle. Bak şaşırdık mı? Güzel. Temizledik. Şimdi nereye yağdıralım? Buradasın ha. Kaçıyorsun. Hadi. Güzel. Yine biz öldürdük. Yine biz öldürdük. İkinci turu çok sağlam oynadık arkadaşlar ve yıldız da olduk. Bu hesabı da ekleyebilirsiniz bu arada. Bundan da bir tane klan açacağım. Çünkü bir klana 30 kişi katılabiliyor ve işte hani bir sürü insan gelmek istiyor. Bizle oynamak istiyor. Buna da bir klan açacağım. iRapper hesabını da ekleyin. Hatta ben size şimdi şeyi göstereyim. Kullanıcı kodu mu diyorlardı. Neydi o? Şuradan tıkladım. Heh, şu 2U falan diye başlayan. Videoyu bitiriyorum. Lütfen abone olup like atın, yorum atın. Kendinize iyi bakın. Sesim gitti. Hoşça kalın.